Sen uyumadın mı daha?
Yok, uyuyamadım ama bayağı sürdü yani.
Evet, uzadı biraz. Tuğba bütün turşuları yedi. Keşke uyusaydın. Olsun. Ben şimdi seni göğsüme yaslar uyuturum.
Yok. Benim uykum kaçtı zaten, ben dışarı çıkıp biraz hava alacağım.
Dur, dur, dur. Tuğba'ya gittiğim için kızgın mısın bana?
Yok yani benim kızmaya ne hakkım olur ki?
Merak etme. Seni üzecek bir şey yapmadık. Sadece turşu yedik. Kıskanacak bir şey yok.
Muzaffer, bana açıklama yapmana gerek yok. Zaten sonuçta Tuğba senin çocuğunu taşıyor.
Dur Nefise. Gidemezsin.
Muzaffer ne yapıyorsun sen?
Ben sana izin vermeden gidemezsin. Sana sormak istediğim bir soru var. Ve vereceğin cevap benim için çok önemli.
Ne soracaksın bana?
Bir çocuğun daha olsun ister misin Nefise?
Bir çocuğum daha mı olsun?
Evet.
Daha dedi. Bir çocuk daha. Çocuklarımı öğrenmiş. Biliyor. Allah'ım biliyor.
Söyle Nefise. İster misin? Söylesene Nefise. Yoksa bir çocuk daha istemez misin? Neden bana cevap vermiyorsun? O kadar zor bir soru mu sordum?
Bir tanem söyler misin beni sevdiğini bu adama? Yeter. Bu adama haykırır mısın artık?
Ben Ahmet'le evleneceğim. Bunu sorgulama artık. Bunu yapacağım ve benim kararım kesin.
Duydun mu? Ha? Duydun mu? Yetti mi? Kendi kulağından duydun işte. Tamam mı? Biz eğleniyoruz. Hadi şimdi çekil şuradan. Bin şu arabana, çekil şuradan.
Tamam yeter. Yeter, yeter.
Çek, çekil şuradan.
Saçma saçma şeyler yapmayın. Sen de git. Sen de git. İkinizi de istemiyorum şu anda.
Zeynep. Zeynep. Gidin dedi, duymadın mı?
Yeter. Yapmayın artık ya. Gidin artık. Ablamla uğraşmayın. Onur abi sen de git.
Ne? Nutkun tutuldu sanki. Bir çocuğun daha olsun dediğim zaman niye bu kadar gerildin? Donup kaldın.
Ee, ben yani
Yoksa Mert'i kendi çocuğun olarak görmüyor musun?
görüyorum, görüyorum tabii.
Sevindim. Çünkü senin Mert'i sevdiğini biliyorum. Evet, bir darılıyorsunuz, bir barışıyorsunuz ama... annesinden yeni ayrıldı, o yüzden böyle biliyorsun. Aslında o da seni seviyor. Hatta hep senin ona çok iyi davrandığından söz ediyor.
Tabii zaten yani A- aksi düşünülemez ki.
Sana anne deyince kendi annesine ihanet edeceğine inanıyor. O yüzden ben de düşündüm ki... eğer bir kardeşi olursa sana daha kolay ısınır. İkinci bir çocuğumuzun olması Mert'e de iyi gelir. Zaten sen çocukları çok seviyorsun değil mi? Azime'nin yeğenlerini bile kendi çocukların gibi sevdin. Bir de gerçekten kendi çocuğun olursa kim bilir nasıl seversin. Ona kendi canını bile verebilirsin belki de.
Tabii Muzaffer biliyorsun sen zaten ben bütün çocuklar için canımı verebilirim, evet.
Hayır Nefise, hayır, hayır. Bütün çocukları olmaz Nefise. Bütün çocukları değil Nefise. Her kadın anne olmak ister. Değil mi? Ve her kadın sevdiği adamdan olan çocuğun annesi olmak ister. Yoksa sen istemiyor musun? Hı? Yoksa bütün sözlerin yalan mıydı? Yoksa beni sevmiyor musun Nefise?
Muzaffer ne alakası var? Tabii ki ben seni seviyorum.
O halde bu tavrının açıklaması ne? Belli ki çocuk istemiyorsun. Bu nasıl sevmek Nefise? Söyle, bu nasıl sevmek?
Muzaffer sen ne yapıyorsun? Dur.
Nefise, bana yalan söyledin.
Muzaffer bırak, canım acıyor.
Hem beni sevdiğini söylüyorsun hem de çocuk istemiyorsun. Neden? Söyle, neden?
Muzaffer senin zaten bir çocuğun daha olacak. Bir çocuğun daha yolda. Zaten Tuğba hamile. Mert'in bir kardeşi olacak zaten. Muzaffer dur sakin.
Ben sevdiğim kadından bir çocuğum olsun istiyorum Nefise.
Muzaffer canım yanıyor.
Benim de canım yanıyor Nefise, görmüyor musun? Benim de canım yanıyor.
Yoksa bu yüzden mi? Ha? O yüzden mi bana uzaksın? O yüzden mi soğuk duruyorsun? Tuğba'dan çocuğum olacağı için mi? Kıskanıyor musun? Yoksa gerçekte beni sevmiyor musun? Söyle, söyle!
Muzaffer ne alakası var? Tabii ki seni seviyorum. Tabii ki seviyorum ben seni. Ama sen, sen, sen böyle davranınca ben korkuyorum.
Bir an için bile olsun beni sevmediğin düşüncesi beni delirtiyor Nefise. Ben çıldıracak gibi oluyorum, çıldırıyorum.
Tamam. Tamam. Dört çocuğum var benim. Onlara sahip çıkamazken Muzaffer'den bir kardeşiniz daha olacak nasıl derim ben? Asla affetmezler beni. Muzaffer de onları öğrense affetmez.